Herkese merhabalar. Şimdi size E B Y S sisteminde evrak iade işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. E B Y S ekranında sol tarafta bulunan işlem bekleyen evraklar menüsünden paraf bekleyenler menüsüne tıklıyoruz. Daha sonra burada bulunan evrağın üzerine tıklıyoruz. Evrakı iade etmek için evrak ön izleme bölümünde bulunan iade et butonuna tıklıyoruz. Burada, e, burada evrak iade nedenimizi not olarak ekliyoruz. Evrak iade notumuzu yazdıktan sonra iade et butonuna tıkladığımızda evrakımız başarılı bir şekilde iade edilmiştir.